Neden gezmiyorum? Neden para biriktirmiyorum? Neden daha az sosyalim? Neden insanlarla buluşmuyorum? Neden şöyle değilim gibi kendine sürekli yüklenebilirsin. Ancak dur, bir nefes al, bir rahatla. Çünkü mükemmel olmak zorunda da değilsin. Sürekli kendini motive hissetmek zorunda da değilsin. Her sabah uyandığında bir şükür defterin olmak zorunda da değil. Her gün mutlu bir şekilde uyanmak zorunda da değilsin. Demek ki o gün mutsuz olmaya ihtiyacın var. Demek ki o gün birazcık durup tembel bir şekilde yatmaya ihtiyacın var. Bu seni kötü biri yapmaz, yetersiz biri yapmaz, seni dengesiz biri de yapmaz. Duygularının iniş çıkışı olması, tıpkı hayatın inişinin çıkışının olması gibi seni zayıf biri yapmaz, normal biri yapar. Hayatta her zaman dümdüz bir çizgi yoktur. İnişli çıkışlıdır, hatta bazen dümdüzdür. Kendini çok baskıladığında, şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım, şuraya gitmeliyim, bu insanlarla görüşmeliyim, sosyalleşmeliyim, şurada şunu yapmalıyım, burada bunu yapmalıyım gibi kendine sürekli melimalı programı yaptığın zaman kendini daha bitkin, daha bitmiş, tükenmiş hissedersin ve buradan çıkması birazcık daha çaba isteyebilir. Bunları al, cebine koy ve kendine de çok iyi bak.